İnşallah 3 bar olacak bugün.
Niye yasak abi peki?
Abi onu konuş, bana sormayacaksın. Yukarı çağıracaksın. Hadi hadi in oradan. Bak çıkma yukarı bak. Bak. Hadi. Hadi kardeşim hadi. Bak bakma böyle. Bak yukarı çıkmıyor bak.
Abi ne yapacağız? Bize saldırma yetkin yok.
Ama ineceksin o zaman.
Yok bilmiyorum.
İnmiyor musun?
Sürmeye geldik, süreceğiz.
Abi yetki.
Kardeşim burası kanka işte.
Hayır, burası bisiklet yeri.
Abi ilk kurulduğunda burası bisiklet üzerine kuruldu.
İlk kurulduğunda Zabıta gelsin de size.
Bize bu imkanlar sunuldu abi.
Zabıta çağırayım da.
Çağır abi. Madem koşuyorsun ama kibarlık yapmasın.
Konuşma tavrına bak.
İsimlerinizi söylesenize siz.
Yok abi. Söylemiyorum.
Kimi çağırsa çağır.
Abi.
Ha şimdi zabıta geliyor. Çağır daha geliyor şimdi zabıta.
BMX'leri gidip Topkapı'dan alırsınız artık.
Aynen. Hadi 3 bar. Attık.
Cable'la indin sen de tabii kayar. Attı mı?
Attı mı?
Bu ülke yasalarla yönetiliyor. Öyle kafamıza göre işler yapamıyoruz. Kimseyi zor durumda bırakmayın. Kimsenin de sizi zor durumda bırakmasına izin vermeyin. Anladınız mı? Gençsiniz bak, pırıl pırılsınız. Hepinizin aileleri var. Kimse kimsenin üzülmesini istemez. Bunlara da emir veriliyor. Siz de ailelerinizden sorumlusunuz. Hadi gelin.
4 jumper'ın rahatlığı da bu. Daha rahat oluyor bence. 3 barda seleye sıkıştırdıktan sonra. Yani ben BMX'de bunny bar daha kolay mesela ama böyle dönmeli hareketlerde 4 jump daha rahat bence. Seleye sıkıştırmak daha rahat oluyor. Ben de bayağıdır istediğimi yaptım.
Çift kulaklık yapacak.
3 bar. Güvenliklerle bir de şey olmasına rağmen yani. Salsalar kim bilir ne kadar şey yapacağız. Türkiye'de kaç tane skateparkta sürebiliyoruz? Bir burada böyle yapıyorlar.
Evet, we have flat tire.
Tam yama tutarım oğlum.
Umarım yama tutacak şekilde patlamıştır.
Lan ben şu kadar yaptım geçen.
Bir önceki videoda manuel X-Up 180 denedim. Bu sefer bunda oluyor demiştim. Şimdi yapayım.